Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizler için e, güzel oyuncu Özge Yağız ve yakışıklı karizmatik oyuncu Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci aşkından en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Umarım çiftimizin en güzel görüntülerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.